Büyük Taarruz şehitliklerini gezmeye devam ediyoruz. Hava şehitliğindeyiz. Cemalettin Bey ve Bahattin Bey'in şehitliği de burada. Kendileri Kurtuluş Savaşı'nda planörlü uçak kullanırlar. İşte pervaneleri burada. İki Yunan uçağını düşürdükten sonra yakıtlarının ve mermilerinin bitmesiyle yere inmeye cesaret edemezler demeyelim. Gururlarına yediremezler yere inmeyi ve silahsız ve yakıtsız olarak uçmaya, yakıtlarının bitmesini beklemektedirler. Yine Gazlıgöl tarafında bir Akarçay yakınlarına düşerek şehit düşerler. Kabirleri bugün Afyon merkezde bulunan Hava Şehitleri mezarlığındadır.
Şey, bana çok şey gelmiyor.